Alimler, hani alimler, Allah dostları, yani insanların hurafeleri var ya böyle. O hurafeleri veya dini anlatmak için hani bazen sebep, vesile, örnek, hikaye, çirok gibi dediğimiz.
Tabii aynen.
Onlar anlatırlar, kalpleri daha çok İslamiyet'e ısınsın. Diyor ki bak bir karınca bir küçücüktür, bir su taşımış, bir damla bilmem kaçı yani.
Aynen. Aynen.
Minnacık şeydir. Demiş ki hani ben şeydir ha, Allah için, ha ben Allah yolundayım.
Safın belli olsun. Aynen.
Buna ama şimdi mesela bir toplum var Allah yolunda değil. Veya bir toplum diyor ki bizim gücümüz kuvvetimiz yok. Veya toplum kendini çok küçük görüyor. O küçücük karıncaya onlara örnek veriyorlar ki İslamiyet'i ısındırmak için.
Aynen.
Bunlar oralardan gelme. E şimdi Allah yolunda olan alimler olduğu gibi şeytan yolunda giden alimler de kertenkeleyi söylüyor. Affedersin çok çok hakkında helal edin.
Aynen.
Kaka diye bir evliya var. İsmi Kaka.
Tabii evet.
Ama bu Yahudiler mesela Kara Fatma.
Aynen.
Diyorlar ya Kara Fatma.
Evet.
Bizim yani Hazreti Fatma annemizi yani örtüsüyle dalga geçmek için o böceği ona benzetmişler. İsmini Kara Fatma koymuşlar.
Aynen. Hazreti Fatıma, Fatıma Evliya.
Ha bunun gibi. Hani şeytanı kurban olarak onların ayaklarının altına elleri duaları şefaatleri üzerimize olsun. Onlar kadar çeken peygamber kızıdır yani.
Hazreti
Hazreti Kaka da evliyadır.
Peygamber kızı bir de Hazreti Ali'nin eşi.
E işte yani ama bak
Hazreti Hasan ve Hüseyin'in anneleri.
işte bizim de nenemizdir. Öz nenemiz.
Aynen.
E bak orada da mesela şeydir o hem hayvanı kötülüyorlar hem de Fatma annemizi kötülüyor, hem peygamberimizi kötülüyor. Hem Allah'ın dinini kötülüyorlar.
Bence Peygamberimizden sonra mı öldü ondan ama çok aralarında çok
6 ay. 6 ay. Dua ediyor, 6 ay sonra vefat ediyor.
çok aralarında çok yani kısa bir mesafe var.
6 ay.
He.
Peygamber müjde vermiş. Çok ağlamış demiş. İşte bir ara ağlamış.
He.
Sonra bir daha gülmüş. Demiş ya sen niye ağladın, niye güldün?
Demiş hatta Peygamberimiz demiş benim kabilemde en erken Hazreti Fatıma gelecek benim yanıma.
6 ay, 6 ay sonra vefat ediyor. Demiş kızım bana kavuşacaksın 6 ay daha sabret.
He.
Sonra diye güldü o arada babası hani vefat ederken Resulullah Efendimiz.
He. He.
Ama o kadar yani o kadar kibar, o kadar narin, o kadar imanlı diyor öyle bir çekmiş.
Tabii ya.
Mesela burası saraya. Burası saray.
Tabii ya Hazreti Ali'nin
Böyle bir oda diyor. Yatacak şey yok. Mesela bir ufacık örtüleri varmış yani.
tabii Hazreti Ali ile evlendiği zaman Hazreti Ali'nin <clears throat> bir dinar bir şeyi yok. Kalkmış üzerindeki zırhını satmış.
Evet. Onu da peygamberimize vermiş.
O da
Yemek yedirmiş.
yani bunlar bütün bunlar hepsi yani Allah'ın inancı o zırhını götürmüş dünyanın parasına vermiş. Bir Allah ondan bir melek göndermiş.
Tabii.
Melek kalkmış o mesela o zırhına büyük bir para vermiş.
Evet.
Ki onun Hazreti Fatima'nın düğünü olsun.
Evet.
Ya.
Hazreti Ömer Efendi sonra satın almış zırhı, ona bir daha hediye etmiş.
Yani bir daha hediye etmiş.
O zırhlarda ne kadar savaşa mesela gitmiş.
Ha.
Maşallah mı diyor, Allah'ın aslanı. Kazanmadığı savaş yok.
Evet.
İşte Sabri kardeşim, onlar bizim öz dedelerimiz. Biz onların torunlarıyız.
Tabii. Aynen.
Şimdi Ehl-i Beyt deyince millet anlamıyor ama böyle deyince inşallah seyredebilirsin oğlum. O yüzden mesela biz onların hayatını A'dan Z'ye biliyoruz.
Biliyoruz ya biz nasıl? Bizim soyumuz çok temiz.
Bir de yani biz mesela şeydir, onların yaşadığı gibi yani onlardan biz ilim alıyoruz. Mesela şeyden, aileden aile. Şimdi bu kızı ben öyle yetiştiriyorum.
Aynen.
Örneğin diğer çocuklarımı öyle yetiştiriyorum.
Aynen Allah daha iyi şey yapsın.
Maşallah.
Bizi öyle yetiştiriyorlar. Öyle. Biz hani mesela babadan oğula geçmiyor ama dini geçirtiyoruz.
Tabii.
Din aynı şeyler.
Tabii.
Ama mesela zalim de olur, alim de olur. Onu Allah yazmış.
Aynen.
Ama biz ilmimiz yani buradan geliyor oğlum. Babadan oğula biz böyle çocuklarımıza o şekilde.
Aynen. Aynen.
O yüzden biz dışarıda eğitim almıyoruz. Yani mesela tamam fen ilmi var, o ilmi var, bu ilmi var ama dini eğitim bizim kendi aramızda. O yüzden bizim çocuk ne medreseye gidiyor, ne mektebe gidiyor.
Aynen.
Bizim kendi okullarımız, evlerimiz medresedir.
Hocam şey, senin eşin de şeydir, o da şeyhtir değil mi?
Şıktır, evet. Elhamdülillah.
İyi.
Bilmiyorum tanıştın mı sen yoksa?
Yok valla ben görmedim.
Şeyh Remzi'yle ben gitsin tanışmamışsın.
Görmemişsin. İnşallah tanışma nasip.
Şeyh Remzi'yi ilk Urfa'da ilk ben onunla tanıştım.
Ya.
Tabii şeye git.
O şey malzeme almaya geldi değil mi?
Tabii spot pazarına geldi. Benim dükkanım buradaydı. Geldi ben onlara bir fırın verdim. Fırın ocağı.
He he, ben o fırını zaten kavga ettim. Ondan sonra seni anlattı bana. <laughs> Dedim hocam bu ne?
Evet.
Diyor ki burası Urfa.
Evet.
Diyor ki bak böyle pişiyor, böyle pişiyor. Biz de şeydir şimdi İstanbul'dan gelmişiz. Daha yeni buraya yerleşiyoruz.
Tabii kombi mombi işte şey doğal gaz fırın.
Ama fırınlarla çalışıyor Allah.